Sayın Perinçek çıkmak, çıktığı için onun olduğu yerde ben olmam. Yani doğası gereği olmam. Olmam derken Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herkese saygı duyarım. Yani Sayın Perinçek'le de, Sayın Perinçek'le de bir şeyim yok.
Yüz yüze tartışır mısın?
Hani dediğim gibi yok, hayır.
Ekranlarda.
Hayır, hayır. Ben herkesle konuşurum. Ama e, onu, o ayrı bir konudur. Yani bir, herhangi bir şahıs benim muhatabım değil. Ama yirmi sekiz Şubat zihniyetlerinin at oynattığı yerlerde bize yer olmaz. FETÖ zihniyetinin at oynattığı yerlerde bize yer olmaz. Bizim yerimiz milletin yüreği. Onun için bugün e, o kanallar hepsi benim adımı zikretmekten korkarlar. Bana da soruyorlar niye isimlerini zikretmiyorum ama muhalif kanallara çıkıyorsun. Peki ana medya çıkardı da çıkmadık mı? İşte burada bir daha meydan okuyorum. yirmi sekiz Şubat'ta ben Yeni Şafak'ta yazıyordum. Sahipleri de dostumdur. Yeni Şafak'ın televizyon kanalı var. Çıkmaya hazırım. Cesaret ediyorlarsa. yirmi sekiz Şubat'ta Kanal yediye en çok çıkanlardan biriydim. En sert mücadeleyi verenlerden. E onların da kanalı var. Hazırlarsa çıkmaya hazırım. C N N Türk. İlk Gürkan Zengin'le stratejik derinlik röportajını orada yapmıştım yirmi sekiz Şubat şartlarında. Uluslararası da bir marka güya. Hazırlarsa ben buradayım. N T V defaatlerce çıktım. on beş Temmuz gecesi de çıktım. E şimdi de buradayım. Habertürk buradayım. Hangi kanalsa yani isimlerini tek tek zikretmek istemem. Onlar çıkardı da ben mi çıkmadım? Ama onlara net mesajlar gidiyor. Şimdi ama kim çıkarıyor?
Zor şartlar altında.
T V beş çıkarıyor. Çünkü